Herkese ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle PES iki bin yirmi bir Mobile oynuyoruz. Evet, bakalım takım en iyi durumunda. O zaman şimdi maça giriyoruz. Aksiyon maçı. Chelsea ile oynuyoruz arkadaşlar. Rakibimiz Chelsea. <clears throat> dört bin iki yüz seksen dört takım gücü. Gayet iyi. Nice. Güçlü ayak. Güçlü ayak. Evet, Konami Stadyumunda maç başlıyor. Chelsea maçı başlıyor. Havertz, Christensen, Rudiger, Jorginho. Bilmiyorum nasıl. Chilwell Messi aldı. Messi pasını verdi Benzema. Benzema pasını verdi Ronaldo. Ronaldo. Azpilicueta'dan sırdı. Faul. E Ronaldo mu yapmış? Burada nerede Ronaldo yapıyor ya? Ronaldo yapılıyor faul. Online eğitimde mezun olmuş hakem yapmış. Aha. Ronaldo'ya geldi pas. Pas Benzema'ya. Benzema pası Messi'ye. Messi ve gol. Olala. Olala. Messi gol atıyor. Olala. Messi. Benzema'nın presi var. Chilwell. Şuraya çıktı hakem. Toni Kroos uçtu. Fabinho. Pası Ronaldo'ya ama Kante aldı. Hayır oyun donma ya. Ha, tamam. Hala donuyor da neyse. Mount hop. Alexander Arnold aldı, pasını verdi. Messi. Benzema. Ronaldo. Ronaldo'dan çok güzel bir gol. Ronaldo'dan efsane gol. Ronaldo, Cristiano Ronaldo on bir numara. Golü tekrar izliyoruz. Bir vurdu füze. doksana neredeyse. Ronaldo.
Christensen, Rüdiger, Jorginho. Top taça çıktı. Hep böyle mi devam edecek acaba? Fabinho'yu pasını verdi Toni Kroos. Fabinho pası Ronaldo'ya. Ronaldo yine benzer bir şut. Kaleci kurtardı. Dışarıya çıktı herhalde. Kaleci kurtarmış olabilir. Ona şimdi bakacağız. Kaleci kurtarmış. Yine de top dışarı çıkıyordu bence. Toni Kroos ortaya açtı. Ronaldo kafayı vurdu ve gol. üç sıfır. Daha yirmi ikinci dakika üç sıfır. Make me, oh, make me forward, come to the make me forward. Ups, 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 ups. Toni Kroos pasını verdi Benzema. Pasını verdi Ronaldo'ya. Ronaldo dört sıfır. Nasıl ya? yirmi altıncı dakika dört sıfır. Bayağı iyiyiz ha. Yanıma kaldım bakalım. Selim yanıma. Benzema pası Ronaldo'ya. Ronaldo gol. Ronaldo'dan müthiş gol. Değil. Ama gol. Benzema'dan iyi pas diyelim. Daha yirmi dokuzuncu dakika o. Oguleyim. Chelsea çok dandikleşmiş. Messi direkten dışarıya gidiyor top. Zaten beş sıfır öndeyiz ve yeneceğiz. Boateng kafayı vuramadı. Pulisic. Messi, ay Neves pasını verdi Robertson. Robertson aldı. Ronaldo Azpilicueta'nın üstüne yürüdü, geçti. Ronaldo uzaklardan dışarıya. Ronaldo dışarıya attı. Dakika otuz beş. Sallamıştım ve yanlış. otuz, otuz yedi. Koscielny kafayı vuramadı. Nedved'e geldi top. Nedved pası Benzema. Ya geçiyormuş aslında da ben yanlış yönlendirdim ona.
Yanıma kal, yanıma kal. Alexander Arnold pası Fabinho. Fabinho pası Ronaldo'ya geçmiyor. Nedved pres var, olmuyor. Pulisic topu bırakmadı. Kante ve faul. Kante kullanacak. Chelsea golümü bulacak. Yok, Kante kullanmıyor. Bence vuracak. Aynen ama geçmedi. Fabinho kafayı vurdu. Benzema koşuyor. Pası Ronaldo'ya değil. Ve ilk yarı beş sıfır bitiyor. sekizde beş. Efsaneyiz bugün de. Dede. Benzema pasını verdi. Nedved. Benzema tekrar. Pası Toni Kroos. Toni Kroos pası Alexander Arnold da önüne verdi bildiğiniz. Alexander Arnold ortaya açtı. Benzema vuramadı ve offside. Minik bir şey. Böyle bir Koscielny kafayı vurdu ama top Fabinho'ya geldi, evet. Boateng. Aa, neydi ya? Benzema. Messi kaleci. Azpilicueta taça gö- gönderiyor topu. Ronaldo Azpilicueta'ya doğru kaydı. Nedved. Oo. Azpilicueta'dan çıktı herhalde. Evet. Robertson pası Toni Kroos. Toni Kroos ortası Messi. Messi kafayla vuruyor. Top yandan dışarıya gidiyor. Yandan mı üstten mi onu anlamadım, bakıyorum. Yandan. Evet. Alexander Arnold Koscielny koşuyor. Kante aldı. Pulisic. Robertson çok fena düşürüyor. Hakem elinde kartıyla geliyor ve sarı kart. Robertson sarı kart çıkıyor. Bence de fena düşürdü. Puh. Söz uçar, yazık adı. Alexander Arnold'a geldi ama taca gönderiyor topu Alexander Arnold. Ve Chilwell gidiyor.
Alexander Arnold riskli bir hareket. Top Benzema. Benzema offside'de, Ronaldo değil. Offside'de değil Ronaldo. Ronaldo ve gol. Ronaldo kolay bir gol atıyor kaleciyle karşı karşıya. Ve Ronaldo beş gol atıyor. Vay canına. Herhalde hiç doğru düzgün bir oyuncum beş gol atmamıştı. Evet doğru. Bu defa Ronaldo attı. Bir alamadı ve golü yedi. Yenemedik. Ziyech Boateng'e çarptı. Toni Kroos pası Benzema. Offside'de Benzema. İzliyoruz ve offside'de, evet. Yine minik bir şeyle. Ben herhalde çok offside olsa görürüm. Minik olunca olmuyor. Görükmüyor. Hakem penaltıyı veriyor. Ha yok, onu vermedi. İyi. Sarı kart vermezsin herhalde. Buradakini verdi arkadaşlar hakem Allah'tan. Diğerini verseydi gol yemiş olacaktık. Ya he. Oğlum koş. Ederson aldı topu. Pası Benzema. Benzema koşuyor. Nedved'e çok ileri bir top. Pasla verseydim daha iyi olacaktı. Chilwell. Toni Kroos düşürüyor. Hakem elinde kartla geliyor. Sarı kart. Ve Koscielny kafayı vurdu. Fabinho. Fabinho kaydı düşürdü. Faul diyor hakem. Jorginho başladı hemen. Havertz, Ziyech, Ziyech vurdu. Kaleci Ederson'da kalıyor top. Ederson hızlı başlattı. Top Benzema'da. Nedved koşuyor. Nedved pası Ronaldo'da. Ronaldo aldı. Ronaldo olmadı. Artık gol atma.
Oo, güzel. Hadi be. İlk kötü oynuyorlar, sonra iyi oynamaya başlıyorlar. Oğlum bu ne? Evet, çok iyi. Ve maç altı sıfır bitiyor. Bizim üstünlüğümüzle. Oyuncu derecesine bakmak istiyorum. Havertz beş, Ronaldo sekiz buçuk ortalamayla. Çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Video beğenseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayağı uzun olmuş video arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.